Geçtiğimiz gün sıfırdan overlock ip nasıl takılır öğrenmiştik. Bugün de mevcutta takılı ipiniz varsa nasıl kolayca renk değiştirebilirsiniz onu göstereceğim. Bunun için hiç bu içlerle bir işimiz yok. Mesela şunu kesiyorum makasla. Bu bobini çıkarıyorum. Yerine yeni rengimi takıyorum. Yine şu yukarıdan geçiriyorum. Burasını hiç ellemiyorum zaten. Şöyle küçük bir düğüm atıyorum. Kolayca geçebilmesi için de hatta şu dışında fazlalık olduysa o fazlalığı da kesiyorum. Şöyle küçücük bir, nasıl göstereyim, şöyle küçücük bir düğüm oluyor. Bu birincisi. Bütün iplere aynı işlemi yapıyorum. Sadece şu iğneye takılan da değişecek. Şimdi diğer rengimi aldım. Onu da geçirdim. Bu mevcut ipimi şuradaki kancadan çıkarmadan yine düğümlüyorum. Düğümledikten sonra bakın düğümüm şurada. Şu düğümün dışında kalan uzun parçayı da kesiyorum ki oralardan geçebilsin. Sıra geldi iğnenin takılı olduğu bobine. Onda da aynı şeyi yapıyorum aslında ama bir tek şöyle bir fark var. İğneden geçemeyeceği için ipi aldıktan sonra iğneye kadar gelince iğneyi iğneden biz geçireceğiz. Çünkü düğüm iğneden geçmez. Yine alıyorum. Hiçbir şekilde çıkarmadan bir düğüm atıyorum. Düğümün ucunda kalan boş kısmı kesiyorum. Şimdi şöyle biraz da yaklaştırayım. Bir de kumaş alayım şöyle. Açıyoruz. Burada iğneyi riske atmamak için iğnenin olduğu yerden şöyle tutuyorum. Bakın iğneye geçirilmiş iğne ile şu aradaki ipi tutuyorum ve yavaşça çekiyorum. Bakın zaten o düğüm geçerken tık tık sesini duyuyorsunuz. Burada koparmamaya dikkat ediyoruz. Bakın beyaz ip geldi. Beyaz ip gelince, yani yeni ipimiz gelince burayı kesiyorum. İğneden geçirebilmek için de şurasını açayım, bıçağını kaldırayım. Daha rahat olsun. Bu siyah ipimi şöyle ayırıyorum. Hatta keseyim.
Ve normal iğneden yeni ipimi, yeni renk ipimi geçiriyorum. Geçti. Her zamanki gibi ayağımı kaldırıyorum. Beyaz ipimi arkaya atıyorum. Burada ipleri de aynı şekilde çekebilirsiniz. Ama şu aşamada gerek yok. Ne yapacağım? Burayı kapatacağım. Hatta bıçağımı da indireyim. Kapatayım. Bu ayağım da aşağıda. Şimdi başlayacağım dikmeye. O zaten bu ipler, iperler ilerledikçe renk değişecek. Başlıyorum. Bakın ipler gelmeye başladı. Şu an koyu renkler geliyor. Koyu renkler geliyor. Bakın yeni renkler gelmeye başladı. Artık gelenler yeni renkler. Biraz daha dikeyim. Hiç koyu renk kalmadı. Buraya kadar bağladığımız yer geldi. Buradan sonrası artık yeni taktığımız ipler. Böylece hiç bu içerisiyle uğraşmadan gayet kolay overlock iplerinizi değiştirebilirsiniz.